Merhaba, Denizli Yön Otomotiv'den Emine ben.
Ahmet ben.
Bugün e, sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız Ahmet Bey ile birlikte.
Evet.
E, dilerseniz hemen sorulara geçelim. İlk sorumuzla başlıyorum. Araçlarda Blue Me özelliği nedir Ahmet Bey? Kısaca anlatabilir misiniz bize?
Emine Hanım şöyle, e, yeni üretilen araçlarımızda e, direksiyon başında olmanız, e, telefonunuzla irtibatta olamayacağınız anlamına gelmiyor. Blue Me özelliği, yani sesli komut sistemi sayesinde e, aracımıza e, komuta ederek e, aramanız gereken kişiyi, rehberinizde kayıtlı kişiyi ismini söyleyerek, kayıtlı ne şekilde olduğunu söyleyerek e, ilgili kişiyle irtibata geçmenizi sağlayan bir sistemimizdir.
Böylelikle tabii daha konforlu ve gözümüzü yoldan ayırmadan bir yolculuk sağlayabiliyoruz.
Daha güvenli, daha konforlu bir e, sürüş sağlıyor bize. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Emine Hanım, e, Fiat marka araçlarımızın garanti süresi ne kadardır?
E, Fiat markamızda hafif ticari olan araçlarımızın garanti süreleri, süreleri üç yıl yüz elli bin kilometre. Hangisi önce dolarsa. E, Egea grubunda, yani binek grubunda da e, Egea'larımızda beş yıl yüz bin kilometre. Aslında üç yıl altmış bin kilometre ama e, sürekli üçüncü yıl bakıma gelindiğinde ve sürekli olarak e, servis bakımlı olduğunda araçlarımız beş yıl yüz bin kilometreye kadar otomatik olarak uzuyor.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim. E, ayrıca boya garantisi üç yıl, pas garantisi de sekiz yıl olarak Tofaş tarafından garanti veriliyor araçlarımıza.
Teşekkür ederim.
Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Doblo'yu rakiplerinden ayıran en büyük özellik nedir Ahmet Bey?
Doblo ticari araçlar içinde e, tam bağımsız süspansiyon sistemine, biz bunu B, B-Link olarak adlandırıyoruz. E, bu özelliğe sahip e, tek araç diyebilirim. Bu özellik sayesinde araç e, tam bağımsız süspansiyon sayesinde e, herhangi bir kasise e, girdiğinde, sağ lastik girdiğinde sol lastik e, bu durumdan haberdar olmaz. Konforlu bir sürüş sağlar bize. Ayrıca e, viraj kabiliyetini de son derece artıran bir özelliktir.
Güzel bir özellik gerçekten.
Emine Hanım, F A takılmış Fiat marka araçlarda araç park halindeyken hasar gördüğünde bilgilendirme alabiliyor muyuz?
Evet, alabiliyoruz şu şekilde. Normal şartlarda F Y A takılmış araçlarımızda kaza yaptığımızda sürüş halindeyken e, Tofaş tarafından, merkez tarafından aranıyoruz. E, aranıyor e, müşterilerimiz.
Hı hı.
E, Ambulans ya da polis ihtiyacı olup olmadığı soruluyor.
Hı hı.
E, aynı durum e, park halindeyken de geçerli. Tabii ki küçük sürtmeler ya da çiziklerde olmuyor ama e, biraz e, yüksek çaptaki hasarlarda e, müşterimiz tekrar aranıyor e, Tofaş tarafından e, ambulans ya da polis ihtiyacı olup olmadığı soruluyor.
Hı hı.
Tabii böylelikle de siz aracınız park halinde olmuş olsa bile aracınızın e, bir hasar gördüğünü öğrenmiş oluyorsunuz.
Evet.
E, güzel bir özellik bu şekilde.
Çok güzel. Fiat Yol Arkadaşım uygulaması bu arada e, çoğu marka değil, demeyeyim, e, hiçbir markada e, bir karşılığı olan bir özellik değil. Sadece Fiat markasına e, has bir durumdur.
Evet.
Fiat Yol Arkadaşım uygulaması sadece bize has, bizim markamıza has bir özelliktir.
Evet, geniş çaplı bir özellik gerçekten. Ayrıca bu e, özellikle ilgili bir müşterimizden, müşterimizin ağzından e, evet görüş aldık.
Bir dönüş aldık.
E, çok da güzel bir anlatım oldu kendisinden bizzat aldığımız için.
Hı hı.
E, bu videoda izlemek isterseniz hemen üstteki linke tıklayabilirsiniz. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. E, Doblo Trekking araçların Premio Plus'lardan farkı nedir Ahmet Bey?
Ee, Emine Hanım, bu soru e, daha önceki çektiğimiz trekking videomuza da çok gelmişti. E, trekking farklı kılan en bariz özellik e, çekiş kontrol sistemi dediğimiz traction kontrol sistemi, aracın kaygan zeminlerde daha iyi tutunmasını sağlayan e, dört çarpı dört mantalitesi ile çalışan ama dört çarpı dört olmayan bir özellik. En başta bunu söylememiz gerekir. Onun dışında Premio'dan farklı olarak ön iki koltukta ısıtma, yarı deri döşeme, e, kapitene koltuk döşemeleri ayrıca burada, e, dört mevsim lastikler şeklinde değerlendirilebilir.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Emine Hanım, sosyal medya üzerinden bize ulaşan e, ve showroom'umuza gelen misafirlerimizin son dönemde yoğun olarak sorduğu e, bir sıfır motorumuzla ilgili neler söyleyebilirsiniz bize?
bir sıfır motorlarımız yeni nesil turbo motorlar. Atmosferik motorlardan farklı olarak baktığımızda karbondioksit salınımı daha düşük bir sıfır motorlarımızın.
Hı hı.
Daha fazla yakıt ekonomisi sağlıyor.
Hı hı.
Ayrıca bir de performans olarak turbo motor bulunduğu için daha yüksek bir performans var.
Hı hı.
Bununla ilgili de daha önce Ayşegül Hanım'ın çektiği videoda da detaylı bilgiler yer alıyor.
Oradan izlenilebilir.
İzleyenlerimiz oradan da ta- takip edebilirler e, videoyu.
Teşekkür ederim.
Ahmet Bey, Fiat araç alımlarında finansman desteği sağlıyor mu diye bir soru daha gelmiş.
Tabii. E, Koç Fiat Kredi tüketici finansmanı olarak e, finansman sağlıyoruz müşterilerimize. E, çoğu finans kurumundan farklı olarak daha düşük faiz oranları bütün araçlarımızda hemen hemen sunuluyor. Ve Kullanım kolaylığı da var kredinin kullanımı anlamında. Hızlı, seri bir şekilde showroom'umuzda imzalarını müşterimizin alıp en kısa sürede sonuçlandırabiliyoruz. Emine Hanım, son dönem gelen e, sorulardan biri de şöyle. E, Egea araçlarda pusula özelliği var mı şeklinde bir soru geliyor bize.
Evet. E, araçlarımızda pusula özelliği var. E, on inç tablet ekran bulunan araçlarımızda pusula özelliği bulunmakta. Ekranın üst köşesinde e, araç hareketine göre e, kısaltmalar olarak Güneybatı G B, e, Kuzeybatı K B olarak kısaltmalarla görebiliyoruz.
Hı hı.
Oradan takip edebiliyoruz. Gerçekten güzel bir özellik.
Güzel bir özellik, evet. Teşekkür ederiz.
Ee, Ahmet Bey, en çok gelen sorulardan bir tanesi ne soracağım şimdi şu an size.
Hı hı.
Fiorino dönüş çapı nedir?
Fiorino sınıfının en düşük verisi olan dokuz metre doksan beş santim dönüş çapıyla en iyi veri, en iyi veriye sahip aracımızdır.
Evet.
Ee, Emine Hanım, Egea Cross videomuzdan sonra gelen e, Egea Cross'un e, Egea Hatchback'e göre yükseklik farkı sorulmakta. Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet. Egea Cross'un Egea Hatchback'e göre yükseklik farkı yerden dört santim, tavanda üç santim olmak üzere toplamda yedi santimlik bir fark oluşturuyor. Ciddi bir fark oluşturuyor.
Güzel. Güzel. Teşekkür ederim. Emine Hanım, Panda araçlarımızda dört çarpı dört özelliği var mı?
Evet, Panda araçlarımızda sıfır dokuz motor seksen beş beygir e, motor gücüyle sunulan araçlarımızda, Cross'larımızda dört çarpı dört özelliği var. Bu arada e, Panda Cross sıfır dokuz motor seksen beş beygir dört çarpı dört araçla ilgili de e, on yaşındaki Fiat tutkunu Şevket Eren'in çok güzel bir anlatım videosu var.
Şevket, evet.
Kesinlikle onu da izlemenizi tavsiye ederim. Unutmayın bence izlemeyi. Sizden gelen soruların sonuna geldik. Web sitemiz üzerinden ve sosyal medya hesaplarımızdan bize yeni sorularınızı iletebilirsiniz. E, ikinci videomuzu çekmek istiyoruz. Sizden gelen soruları cevaplayacağız. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı Ahmet Bey?
Emine Hanım şöyle, e, Fiat ailesinin bir bireyi olmaktan mutluyuz. Gururla Fiatlıyız.